Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size T R T biri internet üzerinden canlı olarak nasıl izleyebilirsiniz? Bunun en kısa yolunu anlatacağım. Özellikle yurt dışında yaşayanlar internet üzerinden T V izlemekte zorlanabiliyorlar. Çünkü bazen kanallar açılmayabiliyor. Veya telefondan ve tabletten izlemek isteyenler açtıkları zaman ekranlarında siyah bir karartı görebiliyorlar ve T V'yi canlı olarak izleyemiyorlar. Ancak benim aşağıda hem açıklamalar hem de yorumlar bölümüne bırakacağım linke tıklayarak T R T biri direkt canlı olarak izlemeye başlayabilirsiniz. Aşağıda bırakacağım link T R T birin kendi linkidir. Bilginiz olsun. Buna tıkladığınız zaman T R T birin orijinal kendi sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ayrıca bu linke girdiğiniz zaman T R T birin bütün programlarına da ulaşabilirsiniz. Ve diğer T R T bir ile ilgili merak ettiğiniz her şeyle ilgili bilgi sahibi de olabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.